Makineler bilgiyi toplar ama o bilgiyi anlamlandıran her zaman insandır. Aldrich Ames ve Robert Haynes kendi ülkelerine ihanet ettiler. Gizli görevler, tehlikeli durumlar ve gizemli oyunlar bazı insanlar için kendi başına bir cazibedir. İnançla başlar, parayla devam eder, duygularla kırılır ve sonunda tarihin her döneminde aynı gerçeği hatırlatır.
Ne Biliyorsan Anlat.
İstihbaratın en eski ve en temel ekolü HUMINT, Human Intelligence, insan istihbaratı. Uydular, siber ağlar ve dijital takip sistemlerinden çok önce istihbarat örgütleri bilgiyi insanlardan toplardı. Elçiler, ticaret ağları, seyyahlar ve öğrenciler hepsi birer bilgi taşıyıcısıydı. Çünkü en değerli istihbarat makineden değil, insanın kendisinden gelir. Teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin hala istihbaratın en temel kaynağı insan. İnsan istihbaratı politik, askeri ve ekonomik alanlarda insan ilişkilerine dayanır. İletişim, güven ve psikolojik gözlem üzerinden yürür. Amaç kişinin güvenini kazanarak bilgi elde etmektir. Bugün bile en gelişmiş teknolojik ağların ardında humint operasyonları çalışıyor. Çünkü makinalar bilgi toplar ama o bilgiyi anlamlandıran her zaman insandır. Devşirme süreci basittir ama etkilidir. İstihbarat örgütleri bir kişinin zayıf noktasını, ihtiyacını ve motivasyonunu bulur. Sonra onu kendi çıkarlarına hizmet ettirecek bir yola sokar. Birinci motivasyon ideoloji ve inanç. Kim Philby ve Cambridge Beşlisi Sovyetler Birliği'ne ideolojik sadakat nedeniyle çalıştı. Onlar için bu bir ihanet değil, bir davaydı. İkinci motivasyon para ve maddi çıkarlar. Aldrich Ames ve Robert Haynes kendi ülkelerine ihanet ettiler. Büyük miktarda para karşılığında C I A ve F B I'ın en gizli bilgilerini Sovyetlere sızdırdılar. Bu bilgiler onlarca ajanın hayatına mal oldu. Üçüncü motivasyon, şantaj ve zorlama. Bir fotoğraf, bir gizli ilişki, bir suç dosyası. Ülkeler bu yöntemi hedef kişileri kontrol altına almak için kullanır. Kişi artık gönüllü değildir, mecburdur. Dördüncü motivasyon, aşk ve duygusal bağlar. İstihbarat tarihinin en ünlü örneklerinden biri Mata Hari'dir. Birinci Dünya Savaşı'nda Fransa ve Almanya arasında çifte ajan olarak çalıştı. Romantik ilişkilerle güven kazandı, sonunda kurşuna dizildi. Beşinci motivasyon, ego ve prestij arzusu. İnsan kendini özel ve seçilmiş hissetmek ister. İstihbarat örgütleri bu duygudan faydalanır. Robert Hanssen kendi kurumunda değer görmediğini düşünerek Sovyetlere bilgi satmıştı. Altıncı motivasyon, macera ve merak. Gizli görevler, tehlikeli durumlar ve gizemli oyunlar bazı insanlar için kendi başına bir cazibedir.
Yedinci motivasyon, kariyer ve fırsat vaatleri. Kişiye terfi, yurt dışı görev ya da profesyonel avantaj sunularak rıza elde edilir. Sekizinci motivasyon, hayal kırıklığı ve intikam duygusu. Bir kurumdan dışlanan veya adaletsizliğe uğradığını düşünen kişi bedel ödetmek için yeni bir taraf seçer. Dokuzuncu motivasyon, bağımlılık ve zaaflar. Madde, kumar, borç veya aile sorunları. İstihbarat örgütleri bu zaafları kullanarak kontrolü ele geçirir. Onuncu motivasyon, sosyal çevre ve ağlar. Arkadaşlar, aile bağları üzerinden güven kurulur. Kişi farkında olmadan güven duyduğu birinin tuzağına düşer. On birinci motivasyon, koruma ve güvenlik garantisi. Sana dokunulmayacak sözü bazen en güçlü silahtır. Son olarak bilgiye erişim arzusu. Kimi zaten bilgiye ulaşabilir konumdadır ve bu gücünü paylaşmakta bir tehlike görmez. Ama her paylaşım devletin güvenliğini tehdit eder. Başarı doğru kişiye, doğru motivasyonla, doğru zamanda yaklaşmak. HUMINT'in gücü makineden değil, insanı anlamaktan gelir. Kişinin düşüncelerini, duygularını ve zaaflarını okuyabilen istihbaratçı başarılı olur. HUMINT'in tarihi insan doğasının tarihidir. İnançla başlar, parayla devam eder, duygularla kırılır. Ve sonunda tarihin her döneminde aynı gerçeği hatırlatır. Makineler savaşır. Ama casusluk hala insanla yapılır.